Bunun değilmiş ya. Çık şundan. Şunun. E burada da bu. Bir, bir tanesinin kostümü olması lazım. Kostümü vardı.
Arkadaşlar Kutay videoyu başlattığımı bilmiyor.
Biliyorum abi, yalan söyleme.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oyun oynayacağız. İlk önce benle arkadaş olmak isteyenler
Ben. <laughs> Kabul et.
videoyu durdurup dur videoyu durdurup şu Brawl Stars'ta arkadaş ekleyerek Q R kodu okutu tuşuna basınız ve bunu okutunuz. Ben de takım olmak isteyenler.
Ben istiyorum. <laughs>
Arkadaşlar gördüğünüz üzere Kutay'da en kötü karakter var.
En güzel karakter arkadaşlar, abim yalan söylüyor.
<laughs> Aynen. Tabi yorumlara yazsınız.
Bu karakter çok uzak karakter.
Yorumlara yazın. Berry mi, Berry mi güzel yoksa hemen seçiyorum karakteri.
Abi seçme.
Berry mi güzel? Dur. Berry mi güzel yoksa Cordelius mu yoksa Kit mi? Hadi soru. Berry mi güzel, Cordelius mu yoksa Kit mi?
En iyi karakteri alacağım.
Hayır.
Bak ben en iyi.
Hayır, Brock, Brock, Brock'la oynuyor.
Bak ben en iyi karakteri aldım.
Brock'la oynuyoruz. Brock'la, Brock'la.
Sen
Arkadaşlar Brock'un bir de skin'i de- değişti. Çok kötü oldu.
çok güzel, ne kötüsü.
Kötü Kutay. Kutay bu mu güzel yoksa eski eskisi hali mi? Size ikinci soru.
Bu.
Brock'un bu hali mi güzel yoksa önceki hali mi? Bence önceki diyorum ben.
Ben bu hali diyorum.
Bence önceki daha iyiydi.
Bence ki bu, bu hali.
Önce.
Bu.
Tamam arkadaşlar, önce diyorsanız O, O sonra diyorsanız, şimdi diyorsanız hadi bakalım.
B.
En çok hangi harf yazılacak?
Seninki yazılırsa ben kazanacağım. Seninki yazılırsa sen kazanacaksın.
Arkadaşlar Kutay'ınki kazanırsa Rainbow Friends Speedrun gelecek. Ben kazanırsam da Door Speedrun gelecek.
Abim. Bence ben kazanırım.
<laughs> Bence ben kazanacağım. Yorumlar açık olma, olmaz olmayanlara özür dilerim. Çok hem de.
Hiç özür dileriz. Çok özür dileriz. He he. Çok özür dileriz.
Kutay ne diyorsun sen? Atayım mı seni takımda?
Çok özür dileriz. Atma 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 atma.
Atayım mı?
Kim o özür dileyen ya?
Atma. Oyun oyun oyun.
Çok sesiniz çıkıyor ama.
Oyunda yapıyorsun, oyunda.
Arkadaşlar iki dakika durdurdum yanlışlıkla. Ve bir baktım kaybettik. Nasıl oldu ya artık bu? Neyse Brawl Stars videomuz bitmiştir.
Ya abi ne oluyor?
Şaka yaptım, şaka yaptım. Şaka yaptım. Şaka yapma kız.
Yok lan.
Ha.
Selam kız.
Maç versus maç.
Bak bak arkadaşlar, Brock, Brock da aynı şeyi. Kaybe kaybedeceğin kesin diyor. Ve kaybettik biz. Nasıl bir iş? Arkadaşlar ben temizlik oynayacağım.
Temizlik ben oynayacağım.
Ya da Kutay. İki dakika seni atayım arkadaşlara. Bir de şunu göstereyim, tamam mı? Ben şunu oynayacağım bir tur.
Tamam. Ben ben de bir tur oynayacağım. Seni ama takımdan atmam lazım abi.
Atık tık atık. Arkadaşlar bunlara böyle sıra sıra artıyor. Colt, Mortis, Dynamike, Spike, El Primo, Poco, en sonunda da Frank var. Her öldüğümüzde bir karakter değişiyor. Mesela Frank, Spike falan sende yoksa yine de veriyor oyun. Bu haritada öyle bir harita. Bakın şimdi. Ben de mesela Mortis yok bu hesabımda. Bakın şimdi. Onu öldürürsem. Ya ben öldüremiyorum ya. Bir öldüremiyorum ki arkadaşlar, göstereyim. Arkadaşlar. Tamam, ben iki dakika oyundan çıktım. Kutay'ın oynayışını göstereceğim.
Gol attık zaten. Ne oynayacağım?
Şöyle.
İstanbul'un bir yakasında ölerim. Bir yakasında. Hayır.
Kutay saat on iki oldu.
Olmaz.
Ar- arkadaşlar son bir şey yapacağım. Hemen Kutay'ın oynayışını gösteriyorum.
Abi göremiyorum ya.
Tamam. Tamam arkadaşlar. Hepinize görüşürüz.